Platform İnci Sözlük. Yazan Koy Göte Gitsin. Yapımcı Muhsin Şevke. Geçen sabah uyandığımda ev bomboştu. Bütün evi dolaştım. Duvarda aynı filmlerdeki gibi kanlı bir el izi vardı. Düşüncelerimi izlediğim filmler doldurmaya başlamıştı. Yedinci katta olduğum için balkondan dışarı baktım. Tek bir hareket bile yoktu. Korktum. Yapabileceğim şeyleri yaptım. İlk bulduğum bıçağı kavradım ve evdeki erzakları dün gece halı sahaya giderken spor malzemesi koyduğum çantaya doldurdum. Yavaşça evden çıkıp güvenli bir yer bulmalıydım. Apartmanda korkutucu bir sessizlik vardı. Ve bu beni ürkütüyordu. Ev arkadaşlarım neredeydi? Kafamdaki deli sorularla merdivenleri yavaşça inmeye başladım. Altıncı kat. Normaldi. Tek bir ses bile yoktu. Devam ettim. Adımlarımdaki sessizliği bozmamak için parmak uçlarımla iniyordum merdivenleri. Beşinci kattaki öğretmen hanımın evinden sesler geliyordu. Hırıltıyla karışık sesler. Ne yapmalıydım? Ya hala hayattaysa? Mantığım doğruca aşağı inmemi söylerken kalbim içeriye girip yardım etmemi söylüyordu. Bir karar vermeliydim. Kapı açıktı. Yavaşça ittim. Kapının gıcırtısı kalp atışlarımı bastıramıyordu. Elimdeki bıçağı önde tutarak yürüdüm. Ev düzenleri aynı olduğu için dizayn alışıktım. Önce oturma odasına baktım.
Boştu. Kafamı mutfağa çevirdim. Yaklaştıkça sesler artmaya başladı. Mutfak kapısından içeri baktığımda yediğim her şeyin birden ağzıma hücum ettiğini hissettim. Kendime zor hakim olarak karşımdaki tabloyu idrak etmeye çalışıyordum. Aman tanrım! Tek görebildiğim öğretmenin ikiye ayrılmış bedeni ve dışarı çıkmış bağırsaklarını kemiren bir insandı. Artık insan olduğunu pek sanmasam da bu gördüklerimi değiştirmeyecekti. Ne yapmalıydım? Arkamı dönüp uzaklaşmak istiyordum ancak bu tehdidi ortadan kaldırmalıydım. O anda sırtımdaki çantadan çıkan seslerle kendisine ziyafet çeken zombi bir anda bana döndü. Donup kaldım. Yaptığım tek şey hiçbir şey yapmamak oldu. Garip sesler çıkararak üzerime yürüyordu. Bense sadece geriye gidiyordum. Ta ki duvara değene kadar. Belki ölüm anım bu diye düşündüm. Zombi üzerime geliyordu. Ellerini omuzlarıma attı ve korkunç bir güçle beni kendisine çekti. Isırmaya çalışıyordu. Benim yaptığım tek şey elimdeki bıçağı göğüs kafesine saplamak oldu. Hiçbir etki etmemişti. Isırmak üzere olduğu kolumu çekince bıçağı göğsünden alabildim. Ve gözlerimi kapayıp var gücümle yüzüne doğru savurdum. Bıçak sert bir zemine çarptıktan sonra elimden kaydı. Bir yıkılma sesi işittim. Gözlerimi açtığımda zombinin alnında bir bıçakla yerde yattığını gördüm. Her tarafım kan içindeydi. Fakat bu benim kanım değildi. Ve o an yediklerimin hepsini çıkarttım. Kendime gelmem epey vaktimi almıştı. Üstümdeki kanı temizledim. Evin her yerini dolaşmak için epey bir cesarete ihtiyaç duydum. Güvende olmalıydım. Şu an en önemli olan da buydu. Balkona çıktım. Sol tarafta ana yol görünüyordu. Alabildiğine araç kuyruğu. Ama garip bir şeyler vardı. Tek bir hareket bile yoktu. Koca şehirde ne bir siren çalıyor ne bir kuş uçuyordu. Tanrım, onca insan, neler oluyor? Ev arkadaşlarım, ailem, sevgilim. Beynime çakılan şimşeklerle aklıma gelen tek şey kız arkadaşımdı. Ailem, yüzlerce kilometre uzaktaydılar. Acaba ne oldu? Telefon çekmiyordu. İnternete girmeye çalıştığımda ise hiçbir şeye erişemiyordum. Karar vermeliydim. Sonsuza kadar bu bilmecenin içine sıkışıp kalamazdım ya. Evden çıkmam biraz zaman alsa da çıktım sonunda. Elimde yine bir bıçak vardı. Ama ne yapmam gerektiğini biliyordum. Apartman yöneticimiz emekli bir polisti. Evinde bir silah olmalıydı. İkinci kata indim. Evinin kapısının önündeydim. Kapı açıktı. İçeriği uzun bir süre dinledim. Ses yok. Güvenliydi. Kapıyı açtım.
İçeri yavaşça ilerledim. Sanki hiçbir şey olmamış gibi düzenliydi her yer. Nerede bu insanlar? Mantıken silahını yatak odasına koyar diye düşündüm. O yüzden evin koridorunu açıp yatak odasının kapısına geldim. Kapıda kanla yazılmış bir yazı var. Sakın açmayın. Yerde de kan var. İçeride bir şey var. Boğazından çıkan hırıltıyı duyuyorum. Nefes alışımı kontrol edemiyorum. Ellerim terliyor. Daha önce bahsettiğinde bir silahı olduğunu duymuştum. Burada olmalı. Bu odada. Aramdaki tek engel bu kapı ve ardındaki o şey. Lanet olsun. İlkinde şansım beni kurtardı. Ama bu sefer bunu yapamam. Cesaret edemiyorum. Ama elimdeki tek şey bu. Bir silah bulursam en azından elimde kendimi koruyabileceğim bir şey olur. Kapının deliğinden baktım. Evet, yanılmamışım. İçeride yürüyor. Ara sıra yerde duran kemikleri yiyor. Kemikler. Oğlunu yiyor. Bir hafta önce ders çalıştırdığım çocuk yerde vücudunun çoğu yenmiş şekilde yatıyor. Ne güzel bir manzara. Kapıyı yavaşça açıp kafasına bıçağı saplayacaktım. Planım buydu. Kolu yavaşça aşağı indirdim. Kapının aralığından baktım. Hala yerdeki artıkları kemiriyordu. Arkasından yaklaşıyordum. Yer kan içinde. Kaygan. Dengemi bozmadan ilerledim. Hayatında et bile kesmemiş olan ben tüm gücümle elimdeki büyük bıçağı ensesine sapladım. Yere yığıldı. Ama hala hayattaydı. İzlediğim filmler bana kafasına ateş etmemi söylüyordu. Bir kez daha filmleri dinledim. Bıçağı sol şakağından beynine sapladım. İnanılmaz. Ellerim deli gibi titriyordu. İki zombi öldürmüştüm. Böceklerden korkan ben, ölüm korkusu insana neler yaptırıyor. Hemen kapıyı kapattım. Davetsiz bir misafir şu an en son beklediğim şey olurdu. Odayı aramaya başladım. Bulduğum havluyla ellerimi temizledim. Yatağın yanındaki çekmeceleri didik didik aradım. Odanın her yerini aradım. Yatağın altında bulduğum kilitli kutuyu açmam lazımdı. Şifreli. Ne koymuş olabilir ki? Adamı tanımıyordum. Evlilik yıl dönümünü ya da doğum gününü bilmiyordum. Elimdeki tek silah lanet bir kutunun içinde açılmayı bekliyordu. Yerde yatan kemikler. Oğlu. Bir adamın en değerli varlığı. Oğlu. Doğum yılı. Söylemişti. Sormuştum. Ders çalışırken. Evet. bin dokuz yüz doksan sekiz. Şifre bu. Kutuyu açtım. Karşımda bir silah. Hayatımda hiç silah kullanmamıştım ama çok oyun oynamıştım. En azından mermisine bakmayı ve emniyetini açmayı akıl ettim. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada ne var? Kendime en çok sorduğum soru bu oldu.